Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. Eng Kalem kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda uzun süredir bekletmekte olduğumuz dolma kalemlerimizin temizliği ile ilgili bir video çekecek. Kanalımızda bununla ilgili bir video vardı. Fakat sorular geliyordu. Biz de dedik tekrar bir video çekelim. Ben biraz durumu daha zorlaştırmak adına işte birkaç kalem var. Şu ikisini özellikle tam emin değilim ama 2 ay yakındır bekletiyoruz. Hani nasıl zor olunca nasıl olacak diye. Hem biz de merak ediyorduk. Şunlar işte bir 10 gün, şu bir 6-7 gün. Bu da biraz oldu, bir 10 gün kadar oldu bekliyor. Bunlar bizim eşimle beraber kullandığımız, aktif olarak kullandığımız kalemler. Şimdi hep birlikte hızlı bir şekilde dolma kalemlerimizi temizleyelim. Şundan başlayalım. Kalem tanıtımı olmayacak bu videoda. Lamy'nin Safari modeli. Kapaklarını hemen şöyle koyalım. Kalemde gördüğünüz gibi bu şekilde mürekkep penceresinden de gözüküyor böyle. Hemen hızlı bir şekilde sökelim. Şurada peçetemiz vardı, onu da alalım. Şu kartuşu hemen söküp şöyle koyduk. Eczaneden edinebileceğiniz bir şırınga. Temiz su olarak damacanadan bir bardak su aldım. Yeterli oluyor. İsterseniz musluk sudan da alabilirsiniz ama hani içerisindeki o damağın içerisindeki o kanalları tıkamasın, hani öyle bir düşünce geçerse aklınızdan damacanadan temiz bir su alabilirsiniz. Bir tane de boş bardak. Şırıngaya hemen videoyu uzatmadan şöyle hızlı bir şekilde ben çekeyim. Yaklaşık 5 millik bir su çektik. 5 millik bir şırınga bu. Lamy'nin daha önceden videoda bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi bu kartuşunu ben şuradan kesmiştim. Şurada bir kesik var. Bu kesik sayesinde şöyle takıp şırıngaya güzel bir aparat çıkıyor ortaya. Ya bu yöntem, hepinizin farklı yöntemleri vardır. Bu benim kolayıma gittiği için bunu daha çok tercih ediyorum. Normalde bunu içine atıp bekleyip ya da musluğun altına tutup buradan şey yapabilirsiniz ama biraz zor oluyor. Şimdi hep beraber bu benim yöntemimi deneyelim. Bu şekilde taktım normal kendi kartuşunu. Şöyle şunu da göstereyim. Yavaş yavaş basıyorum şu suyu. Bakın yani 2'ye yakın neredeyse bekliyordu. Kapakları kapalı bir şekilde. Yavaş yavaş bastım. Gördüğünüz gibi bakın içerisini temizliyor. Olayı biraz hızlandıracağım ben tekrardan şöyle. Aynı şekilde bu buradan akmaya devam ederken tek elimle de bir şırınga tekrar daha su çekiyorum. Tekrar takalım. Yavaş bir şekilde Basıyorum. Birkaç şırıngadan sonra, yani 5 ml 5 ml işte 10-15 milden sonra temizleniyor. Artık temiz geldiğine kanaat getirdikten sonra şöyle bir kenara bırakalım. En son kalan suyla beraber suyun içerisine böyle çekeceğiz. Buraya bırakalım. Hemen aynı kalemin All Black modeli var. Bunda da pompa varmış. Pompamız da bu şekilde. Pompayla da temizlemek mümkün. Hemen arkasına taktık. Suyumuzu hemen çekelim tekrardan. Yöntem basit. Bu şekilde temizlemek mümkün. Video sırasında tabii ki hani daha hassas dikkat edemiyorum ama hani kendi evinizde rahatça yaparsanız böyle keyifle, hani vakit sınırlaması olmadan rahatça yapabilirsiniz. Tekrar bir elimle şırıngayı çektim. Çok fazla temizleme yöntemleri var. Yani herkes kendine bir yöntem belirleyebilir. Bu da yeter kadar temizlendi. Hemen sonrasında farklı bir şekilde temizleyeceğim. Onu da göstermek istiyorum size. Şöyle, bu da kalsın burada. Şimdi bu kalemler aynı ya. Bunun kartuşu mesela farklı. Şöyle kalemi önce açalım. Bundan bahsedelim biraz da. Mesela bu uluslararası kartuşla, kısa kartuşla kullanılıyor. Pelikan Twist. Bunun içinde hani kesmenize gerek yok. Biz şırıngamıza tekrar çekelim. Şırınganla beraber gelen enjektör iğnesini takalım, şöyle çıkartalım. Şurada ben denedim bir hani olup olmadığına dair. Şurada mesela iğne izi gözüküyor mu? Gözüküyor bakın nokta şeklinde. Yani iğneyle çok basit bir şekilde deldim. Tekrar o deldiğim yerden iğneyi takıyorum.
Şöyle, yani aslında yine bir aparat çıkarmış olduk ortaya. Tekrar buradan şöyle haznesine, yani kartuş haznesine suyu dolduruyoruz. Yavaş yavaş bakın su damlaları geliyor, görüyorsunuz. Şöyle birazcık çekeyim geri. Rahat olsun, gözüksün. Gayet rahat bir şekilde temizlemiş oluyoruz. Şunu da tekrar dolduralım. Tekrar su basalım. Bunda daha yavaş basıyorum çünkü iğne olduğu için suyu fışkırtır içerisine. Buna da gerek yok. Yavaş yavaş zaten temizlendiğini görüyorsunuz. Bir tane daha yapalım. Tek elle de çekmek zor oluyor. Şöyle. Yani su damlalarının artık tamamen şeffaflaştığını görüyorsunuz. Yani temizlendi artık bu. Bunun damağınıza, kalemin damağına hiçbir şekilde zarar vermediğini düşünüyorum. Çünkü hani pistonlu, kendinden pistonlu dolma kalemlerinizde nasıl mürekkebin içerisine batırıp böyle çeviriyoruz. Bu da aslında bir nevi o. Yani o kalemleri temizlerken de bu şekilde. Bakın. Kartuşunu da çıkartalım. Tertemiz oldu kalemler. Şu iki kalemi de temizleyelim hadi vaktimiz varken. Suyumuz da var hazır. Tekrar şuradan çektik. Joy serisi. Bunun da incelemesini yapacağız. Hemen kendi aparatımızı takalım. Kendi kartuşu tabi uyumluysa böyle şırınganın arkasına daha rahat oluyor. Bayağı yoğun mürekkep varmış içinde. Dolma kalemlere bakım yapmak önemli. Onları hassas kullanmak önemli.
Bakın suyun artık şeffaflaştığını görüyorsunuz. Bu da yeterli bizim için. En sonunda bu kalemi tekrar şey yapıp şöyle. Biraz tabii şey geliyor. Bunu en son tekrar bir daha temizleyeceğim. Hepsi gözüksün diye. Bu da Rutenyum Lx serisi. Bunları şeffaf kalemle daha net gözüküyor. Aynı kartuşu takar gibi taktık. Şurada. Böyle. Çok basit ve etkili bir yöntem. Hızlı basmayın bunu. Şırıngayı daha doğrusu. Bir tane daha yapalım buna. Tamamen temizlenmiş olacak. Yani 15 ml'lik, yani şu şırınga 5 ml alıyor. 15 ml suyla ortalama kaleminiz temizlenmiş oluyor. Tabii birkaç kez de suyun içerisine daldırıp kalemi şu şekilde böyle de çekersek daha da tertemiz olacak. Şöyle şunu da şöyle sallayalım. Şimdi bir de şundan bahsetmek istiyorum. Tekrar şırıngamıza suyumuzu çekelim. İğnesini takalım. Bakın. Kartuş temizliği, pompa temizliği ve kartuş temizliği. Hani kartuşunu temizlemek isterseniz böyle tekrar suyun içerisine batırıp çekmenize gerek yok. Hani bunu vidasını çevirelim diye. Şöyle pratik bir şekilde de temizleyebilirsiniz. İğneyi buraya takalım. Hızlı bir şekilde jerk ediyorum. Temizledi yani kendini. Bir de şöyle çekelim onu. Gerçi durun. Şöyle kalsın bir dakika. Tekrardan bir su çekeceğiz. Bu tarz yöntemleri kendi kendinize de geliştirebilirsiniz. Daha iyi olan yöntemler mutlaka vardır. Bunlar benim sadece kendi kullandığım yöntemler.
Yani su belli bir süre sonra zaten tertemiz oluyor. Tertemiz olduktan sonra da ister buradan şırıngayla kendiniz çekin. Şurada maviliklerin kalmasının sebebi şuradaki kaleme oturan yüzeyinin, arkaya fokusluyor. Oturan yüzeyin arasında mürekkepler kalıyor. Bu sebepten dolayı mavilikler kalabilir. Hani çok yıkasanız da saatlerce onlar geçmiyor. Daha sonra tekrar kendiniz detaylı temizlemiş olursunuz. Şimdi şunu da anlatayım. Bir tane kalemimizi elimize alalım. Mesela şunu alalım. Tekrar şeyi takıp şuraya. Tıpkı sanki pistonlu pompaymış gibi, kalemmiş gibi suyun içerisine bunu takalım. Şöyle. Suyun içerisinde eminiz bundan. Yavaşça çekiyorum. Sonra tekrar aynı şekilde. Bunu yaparak da aslında kaleminizin damağını tamamen temizlemiş oluyorsunuz. Suyumuzu batırdığımız için böyle yanımda şu an tekrardan su yok. Ama hani kendi evinizde rahatça yapabilirsiniz. Suyun rengi ne kadar açılırsa o kadar kaleminiz artık tamamen temizlenmiş oluyor. Şöyle çekiyoruz. Ya bu tıpkı hani dedik ya, pistonlu dolma kaleminiz varsa ona çekermiş gibi. Gayet tertemiz oldu. Bu kalemleri de şöyle çekelim. Şöyle ters çevirelim, içindeki su da aksın. Tamam. Diyelim mesela tamamen temizledik hepsini. Aynı prosesi uygulayacağız. Sonra bir peçetenizi alıp kaleminizi şöyle biraz vurup isterseniz şuradan üfleyin. Şurada mesela damaktan kaçırılmış şeyler varsa onu da temizlemenin yolu şu. Şöyle eğer burası dağınıksa, batmışsa şöyle buraya da su şey yaparak burayı da tertemiz hale getirebilirsiniz. Basit. Tamam. Sonra kalemlerinizi böyle yaptık ya, birazcık şöyle hafif ister vurabilirsiniz, ister şuradan üfleyin. Şuradan da şey yapabilirsiniz. Bunu işte temizlediğiniz kartuşu, pompayı şöyle kalemle beraber, kapağıyla beraber bir peçetenin üzerine şöyle koyun. Bir gün iki gün bekleyin normal açık bir şekilde. Kaleminiz tertemiz olacaktır. Ben bu şekilde temizliyorum. Ve hızlı ve kolay bir yöntem. Aynı zamanda çok da su harcamamış oluyorsunuz.
Bu şekilde temizliyoruz. Kartuşları da aynı şekilde pompada yaptığımız gibi yani böyle temizlemek mümkün. İster musluğun altına tutabilirsiniz, ister iğneyle şırıngaya su çekmek çok zor. İğnenin çapı dar olduğu için iğne ucunun zor oluyor suyun gelmesi. Yani ortalama 5, 10, 15 ml'de işte kaleminizin kartuşunu, kaleminizi rahatlıkla temizleyebiliyorsunuz. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Şöyle bayağı bir dağınık bir video oldu. Bunun için kusura bakmayın. Hani az çok yöntemimi size anlatmaya çalıştım. İsterseniz işte bu standart kartuşlar olsun. İsterse normal işte Lamy'nin kalemleri olsun. İsterse pistonlu kalemler. Hepsinin kolay kolay yöntemleri var. Başka bir videoda da pistonlu kalemimizi de temizleriz. Bunu da temizlemiş olduk. Tabi daha detaylı temizlik için biraz daha vakit harcamamız gerekiyor. Bunu vaktini zamanını kendiniz kolayca planlayabilirsiniz. İşte burada yaklaşık 5-6 kalemi temizlemiş olduk. Daha temiz ve güzel bir şekilde de bunu rahatlıkla ev ortamında yapabilirsiniz. Gerçekten hoş ve keyifli bir şey. Çünkü kalemlere bakım yapmak da önemli. Böyle bakın, tertemiz oldu kaleminiz. Farklı mürekkep denemek bu şekilde kolay oluyor. Yani bunu suda bekletmek böyle vakit kaybı oluyor. Ne bileyim işte buradan damağı söküp işte ucu çıkarıp bunlar da zahmetli. Bu yöntem kolay ve pratik. Tavsiye ederim. Hani tamamen sizin tercihinize kalmış çok çeşitli temizleme ve bakım yöntemleri var. Eminim sizin için hangisi yöntem daha uygunsa onu belirleyip bu şekilde devam edebilirsiniz veya kendi yönteminizi geliştirebilirsiniz. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Eksik yapmış olduğum şeyler bu videoda olabilir. Çünkü yetiştirmeye çalıştım. Hani suyumu yanıma fazla almadım. Hani ne kadar minimum suda temizleyebilirim diye. Fazla da kalemimiz vardı etrafta. Bundan dolayı biraz uzun oldu videomuz. Yine de anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.